Oturun. Aferin.
Evet. Beni bildiniz mi? Trafikte kaç tip insan var? Nedir o? Allah sizden... Hocam kapat gar. Gel sen şunu bir çek. Bak şimdi olaya bak şimdi.
Heh.
Bunlar benden eğitim aldılar, tamam mı? Bak şimdi iyi dikkat et.
Evet. Siz soru soruyorsunuz.
Ha, şimdi geldim ben bir normal bir sordum. Trafikte kaç tip insan var dedim. Nedir o? Peki sol ellerinizi kaldırın. Evet söyleyin bakayım bir. Hey! 1, 2, 3. Sağ elim ne? Köprülerde. İlerisi görünmeyen tepe üstü. Sürücüysen. Evet. Çünkü bunu diyemeden hemen gittiniz. Şerit değiştirme. Söyle. Şerit değiştirme. Duraklama yapma. Park yapma. Araç sollama. Hız azalt. Hız azalt. Nerede hız azaltacağız? Aynı şey yine. Kavşaklarda. Dur o zaman düzgün soralım. Sürücüler nerede hız azaltacaklar? Söyleyin. Köprülerde. Peki buralara girerken hız azaltacak dedik. Hız azaltmanın da 3 kuralı var. Söyleyin, gösterin parmaklarını. Hız azaltmanın 3 kuralı var. 1. Sağ ayağını gaz pedalından çek. Pencereye mi koyacağız? Nereye? Fren pedalının üzerine koy. Bir daha söyleyelim. 1. Sağ ayağını nereden çekecek? Gaz pedalından çek. Fren pedalının üzerine koy. Bunu ezberliyoruz. 1. Sağ ayağını gaz pedalından çek. Fren pedalının üzerine koy.
Peki, kavşak, viraj, yaya geçidi, okul geçidi, hemzemin geçit, köprü, tünel, ilerisi görünmeyen tepe üstlerine girerken sürücünün ayağı nerede olacak? Frende. Frende diyenler el kaldırsın. Nerede olacakmış? Kendinizi alkışlayın. Evet, şimdi bak. Bir dakika, ver şimdi.
Bitirelim.
Şimdi bu bildiğiniz bilgileri bir dakika şimdi. Annesinin babasının arabası olanlar el kaldırsın bakayım. Evet. İndir. Annesi araba süren el kaldırsın. Kullanıyor mu? Peki arabanızın plakasını söyle.
Plakası 0.
Herkes ezberleyecek arkadaş bundan sonra. Çünkü ben devamlı gidip geleceğim. Tamam, neyse. Arabanızı yazın. Çünkü denetim yapacağınız. Peki ilk yapacağınız iş ne biliyor musun? Hoca hanım sen bir daha çekiver be. Bak ilk yapacağım iş, söyleyin ezberlen bunu. Kavuş. Köprüler. Tünel. İlerisi görünmeyen. Sürücüysen şerit değiştirme. Duraklama yapma. Park yapma. Araç sollama. Hız azalt. Yaya isen taşıt bekleme. Yolcu isen taşıttan inme. Bu saydığım yerlerde. Bana bir şarkı sözü bilenler el kaldırsın ben. Bir şarkı söyleyecek var mı?
Kapatalım mı?
Yok. Şunu fişe takın bakın. Şunu fişe takın. Şunu fişe takalım diye nerede var fiş?
Kapatalım da yeniden çekelim bu.
Tamam, kapatalım.
Nereden? Şuraya basıyoruz.
Basıyor.